Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güncellemeyi bitiriyoruz Ice Scream altının. Ya biraz korkuyorum. Korktuğum iki tane şey var. Bu güncellemede yapamayacağımı düşündüğüm ama inşallah olur. Hani şimdi ben ilk önce bir madalyonları bulalım. Şuradan da şunu bir hatta yapalım arkadaşlar. Bakın çok zor arkadaşlar. Bundan sonra dörtlü oluyor. Video harici bir denedim video dışında. Yapamadım ama bir tane ya şansa yapıyorum abi. Gaza geliyorum, yapacağım yapacağım deyince yap, yapabiliyorum sanki. Hadi bakayım. Şimdi ilk önce şuradaki kartı bir alalım. Gazete parçasını. Şimdi bu videoda belki dondurmacı Rod'un nasıl, babasının nasıl öldüğünü öğreneceğiz arkadaşlar. Kim öldürdü, nasıl öldü, iyi miydi, kötü müydü, niyeti neydi? İşte onları öğreneceğiz. Hadi bakalım. Dur, hangisiydi? Ha, Allah'ın belası. Bak işte kafa gidiyor bunda ya. Bakın orada var. Bak işte. Nasıl ben toplayayım yetmiş saniyede olmadı. Ben bunu sıfırlayacağım. Bunu birazdan yapacağız. Tam maskeli şurada kalmasın hatta. Alalım oraları. Açalım şu an. İşimiz olan her yeri açalım. Şuraları da bakalım. Belki şey buluruz. Burada işte Allah kahretsin. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Bekleyin. Gel geliriz buraya. Geleceğiz buraya. Bekleyin. Şurası da açılır sanıyordum. Kapı da vuruyor. Rüzgarda. Arkadaşlar şu an gitmeye gidiyoruz. Uzun. Neredeydi lan? Vallahi unuttum burada. Korktuğum şeylerden bir tanesini yapacağım şu an. Bakın arkadaşlar burası bazı bazen da E A oluyor. Şimdi şurayı bir D yapalım. Belki olur arkadaşlar. Şansımızı deneyelim. Değilmiş. Ve bu güncellemede yalnız bir şey olacak. Şimdi bekleyin. Merhaba. Korkulu rüyamı korkulu rüyam değil. Aslında başaramıyorum. Uğraştırıcı. Şu, şunu bir yaparsam içim rahatlayacak. Yemin billah.
İşte bak bu yüzden gecikmemem gerek. Daha dört dondurma ne abim benim. Ya olmaz abim, yok, imkansız sayılır. Ama easy'de oynuyorsanız ben de Rod'dan korkuyorum easy'de. Rod bir şey yapacak diye. Bak hızlanmaya bak. Aa. Ya git, psikolojim bozulacak senin yüzünden oyun. Zaten bir milyon hızdayız. Şu an resmen hız kralı yaşıyoruz. Bak bak olmuyor ya. Yapamıyorum ben, başaramıyorum. Arkadaşlar destek lütfen. Dua edin kazanak ya. Bak yapamazsak alamayız. Yemin ediyorum şu an aklımın içine. Lan hangisini yapmışım en son hatırlamıyorum. Yok imkanı yok. Yok işte al. Bir şey daha. Easy'de oynasak Rod'dan korkuyorum. Bir tane pastam. Pasta olayı. Bir sürü pasta olsa. Hileli pasta modu indirecektik. İşte olmadı. Yani o da güncellenmemiş. Ne güncellemiyorlar da sanki. Çıkacak her yeri arıyorum. Ne, nereye gidiyorum? Şeyleri de arayalım. Şunların içinden de çıkıyor bazen. Bekle. Nerede o manti? Eee, aa dur dur şunun arkasında hazır varken onu da bir alsam. Burada bilerek duruyor. Lan bir dur. Ah neyse şu ya, bari YouTube'da bir tanesi de şurada çıkıyor ama bir resim bulunca onu bulabiliyoruz. Şu altta. Oyunda bir arkadaşlar ya çok aklım artık ermedi bu olaya. Outfit bütün YouTuber'larda güncellenmiş, dördüncüsü gelmiş Outfit'in. Aşkın dört için, aşkın beş, aşkın beş için gelmiş ama bir burada yok. Neyse çıkalım bakalım şuradan. Biraz uğraştırıcı bir güncelleme. İşte ne yapak arkadaşlar ya. Ya baksana şimdi bu ne?
Ya abim ya. Şimdi babasının da hayatına başlayacağım. Rod'un da hayatına başlayacağım. Allah Allah. Ama yani bu güncellemede bir şey öğreneceğiz. Biz bir önceki videoda bir izlemiştik birazını. Rahibenin o kötüleştirdiği kadın araba sürüyordu. Orada bırakmıştık işte. Bak burada rahibe çamaşırlarını yıkıyor. Evet, Sister Madeline, Philippa, neyse bir şişko kadın. Ha, bir şey gösteriyor. Çok şaşırıyor rahibe. Evil Rod. Bir dakika yutkundum. İşte burada da bitiyor işte. Devamında. İşte bu şeyin devamı arkadaşlar. Dondurmacı Rod var ya. Aa, Ice Cream altını motordaki dondurma hani onu kötüleştiriyordu. Lan ben nereye gidiyorum şu anda? Bir gaza gelmem gerek. Benim. Ama yapamıyorum arkadaşlar. Vallahi diyorum. Hadi lan. Yapacağım bunu. Lan dün tekte yapmıştım. Şimdi nasıl yapamıyorum? Nasıl bir şey ya? Euzubillahimineşşeytanirracim. Üç taneyi birden yaparım. Birden yaparım. Vallahi üç taneyi birden yaparım. Zar işte kapak yaparım sana. Yapacağız. Yapacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yapacağız yapacağız. Hiç kimse merak etmiyor. Yapacağız. Alacağız o şeyi. Aptal küçük kağıdı. Alacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok valla. Süre de hızlı bitiyor. Nasıl bak? İşte ben bundan korkuyorum. Nasıl? Dört tane. Bak hiç de bekleme de yapmamamız gerekiyor. Bak çok hızlı. Beynim yandı. Ya!
Ya delireceğim. Göremiyorum.
Güneş! Güneş abi. Güneş abi.
Yes be! Böyle alırlar işte.
Aldık.
Of. Ne güzel aldık. Ay. Ne oluyor? Aa, seninkini de mi alsam? Neyse birazdan alacağım. Birazdan alacağız arkadaşlar. Oh be, içim rahatlıyor. Oh. Arkadaşlar yemin ediyorum bir rahatlama geliyor böyle. Of be, ne güzel aldık lan. Şimdi şu matedekini mi al alsak? Güzelmiş mi? Yok. Mati, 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 Mati. Neredesin Mati? Mati! Lan var ya. Arasak yok ha. Hayır, sen kızarken alayım şu minik. Kağıdı alabilir miyim senden lütfen? Lütfen kağıdı alayım bak. Şu an şu tam olduğu yere rastgele basıyorum inşallah. Bir dur, bekle. Evet kızar, kız onlara bir. Bir kız o bizimkilere. Tamam tamam tamam. Bir şey demiyorum. Alacağım zaten. Aldım mı aldım. Hadi bay bay. Bu kadar yani. Değil yani bu kadar uzattık. Tamam. Üç yaptık arkadaşlar. Şimdi tamam. Başka neredeydi? Yemin, yemin başka nerede olduğunu unuttum. Ha, şeylerden, cam kavanozlardan çıkaracağız. Allah bismillah. Yok. Niye diyorsun? Niye diyorsun? Niye diyorsun? Videonun sonunda abone sayıma bakacağız bu arada arkadaşlar. Kaç aboneyiz hiç bakmadım. Da çıktı. Başka nerede çıkıyordu? Şu şifrede. Şifre işi kolay. Bu iş ben biliyorum. Araba söyleyebilir misin sürpriz parası? Ne söyleyek boşver ya zaten. Ne olacak da. Arkadaşlar arabaya binebiliyoruz artık. Arabanın içini açabiliyormuşuz bu güncelleme ile birlikte. Şimdi şifreli olay yapacağız bir. Nereye gidiyorum ben? Ama ben yemin ediyorum nereye gidiyorum şu an? Kafama göre gidiyorum ben. Ha doğru gidiyormuş. He vallahi o, o kadar dolandık yine doğru geldik. Bismillah, merhabalar. Allah videoyu kapatıyorum vallahi. Şükredin olmadı.
Merhaba. Bakın ofiste ya şurada çıkıyor. Koltuklarda. Şunu da alak. Bakayım burada vardır belki. Ya bak abi ben de şey olmuyor işte. Bu arkadaşımızı konuşturamıyorum. Bak sen konuştur, nasıl konuşturayım? Sen nasıl çizeceksin onu? Çizin yani. Ya nasıl çizeceksin işte Allah Allah. Tövbe tövbe. Çiz bir. Titreşim hissi geldi vallahi. Arkadaş. Ya. Ya abi nereden bulayım ben arabanın anahtarını da sana da. Çık. Çık. Oy nasıl geldik ben? Şurada da oluyor bazen. Bazen hatta şu dolapta da var. Çekmecede. Ha nerede? Çekmece son çekmece sayılır. Burada. Var key var. Araba anahtarı. Arabanın anahtarı. Arabayı bilmiyoruz ya bildin. Hı. Ben YouTube'da ilk gördüğümde arabayı sürüyor sanmıştım. Bak şurayı açmıyoruz. Burayı açıyoruz. Buradan bize şifre çıkıyor. Aa şifreye bak. B D B B B D B B B D B B B D B B B B D B B B B D B B B B D B B B. Bir burada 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 bir görev vardı orada. Yumurta işi, işimiz var şimdi de. Daha kendine gelmemiş. Salak. Abi.
Jake, I'm still here. I'll, I'll do what I can.
Hmm. Neyse ya.